Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ejder meyvesi yiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi keselim. Elime dikkat ederek. Şimdi arkadaşlar içi böyle. Yanlardan da kesiyorum. Çok.
Çay kaşığı da yiyebiliriz yani.
Arkadaşlar şimdi kestik yeriniz gibi burada çok güzel gözüküyor.
Bakalım.
Ben şöyle bir kesip bakacağım. Tadı yok sanki ya.
<laughs>
<laughs> Tadı su gibi.
Bu tropikal olduğu için bize hitap etmiyor bence pek.
Çünkü bunu Türkler yemiyor çok.
Hadi yiyelim bir tane de. Bu sefer.
Ama güzelmiş tadı ya biraz. Aa. Şöyle bir dakika. Şuradan keseceğim.
Çok gereksiz bir meyve gibi geldi bana.
Gereksiz mi?
<laughs>
<laughs> Acaba sağlıklı mıdır? Sağlıklıdır ya.
Ejder meyvesi demişler, satıyorlar işte.
Çünkü e yoksa ejderhanın gözü mü? <laughs> Arkadaşlar ejderhanın gözü. Şöyle alacağım. Ağzımdan kaçıyor. Arkadaşlar ağzıma atıyorum, ağzımdan kaçıyor.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Arkadaşlar tadı biraz <laughs>
Hapşırttı beni.
nasıl hapşırdı ya?
Vallahi.
Tadı biraz böyle, bir dakika bir yeniden bakacağım ama hatırlayamam adını. Arkadaşlar adı hapşırtma, hapşırtan meyve olmalı. Ama ben hapşırmadım şimdi ya. Tadı dışı böyle dikkatlice bakarsak böyle balığın şeylerine benziyor. Balığın görüntüsüne. Ama yiyince tadı başka. Tadı biraz değişik geldi. Ama bir dakika ben bir şöyle yemek istiyorum. Arkadaşlar ben şöyle. Burada gerçekten ejder meyvesi. Şuradan alıp Aha çıkmıyor. <laughs> Çıkmıyor. Şöyle keselim o zaman kaşıkla. Görün. Tadı güzel, beğendim. Ama tadı hiçbir şeye benzemiyor. Aa, içinde suyu da varmış. Aa, alamadım şuradan bir ya şunu. Hah. Hı. Çok iyi. Biraz böyle dişlerinizi sızlatıyor ama normal. Görüşürüz.